Hello ve bir Trendyol videosuna daha hoş geldiniz. Bu seferki alışverişimi çok yönlü parçalarla sınırladım. Çünkü artık öyle çok fazla alışveriş yapmak istemiyorum. Yalancı. Yalancı. Yapmasam daha iyi olur. Para biriktirmeye çalışıyorum. Onun için elimdeki parçalarla çok rahat kombinlenebilecek şeyleri aldım. Ve tabii havasına göre her gün giymek isteyebileceğim şeyleri aldım. Mesela şu gördüğümüz ters gözüküyor şu an. <laughs> Saten kılıklı ama aslında satenle alakası olmayan, hatta söyleyeyim mi bir saniye? %100 polyester <laughs> olan bağlamalı arkadaşı göstereyim. Burada hiçbir şey anlaşılmayacak ama üstünde gördüğünüz zaman böyle ha olacaksınız. Çok basit. Hatta bunun yapması bile çok basit ama zaten kaç liraydı Allah aşkına? Ah, yazmıyor. Neyse, siz görüyorsunuz şu an. Şu kadar aldım. Ya ucuzdu. Bunu istiyorum ki beyaz etekle giyeyim ki beyaz eteği göreceksiniz birazdan. Beyaz pantolonla giyeyim. Onu da göreceksiniz. İşte elimde olan mesela siyah kotlar var. Daha da sıcak havalar için kumaş pantolonlar var. Bayağı efil efil bir şey olur. Hani hem terletmez hem de sofistike duracağını düşünüyorum. Onun için bu mavi şeyi görünce atladım. Bu arada aldığım en ucuz şeydi ama favorilerimden biri. Gerçekten. Etek demişken özellikle kumaşını göstermek istiyorum. Böyle dokulu bir kumaş. Düzgün bir şey yapmışlar. Ben bedenimin bir üstünü aldım. Ama keşke almasaymışım. Yani büyük. Gerçekten. Çünkü kesimini düzgün yapmışlar. Hani normalde Türk kadını olarak nedir? İşte kalçadan oturur, bel bol gelir böyle. Bu öyle değil. Yani kalçaya çok oturmuyor. Tavsiye ederim. İçini de göstermiyor enteresan bir şekilde. Yani normalde beyaz etek dedin mi? Şöyle göstereyim. Hiç helosu yok yani. Ten rengi gözükmüyor. Çok yönlü bir parça. Ben bunu grup tişörtüyle de giyerim. Atıyorum eşofman üstüyle de giyerim ki çok güzel olur. Demin gösterdiğim saten üstle giyebilirim. Çok böyle hani akşam çıkması olur. Altına bir tane topuklu terlik atarsın onun da. Üf. Şimdi göstereceğim parça hem bikini üstüne olur hem de üstüne blazer atarsanız günlük de olur yani. Şöyle bir elbise. Burada bir tane penceresi var. Dekoltesi var diyeyim. Bu askı olarak da kullanılabiliyor ama ben fiyonk olarak kullanmayı tercih ettim. Şöyle strapless. Keşke bedenim olsaydı ama bir beden büyük almak zorunda kaldım. Olsun ya. Fena durmadı yani, rahat oldu en azından. Yoksa çünkü vücuda yapışan bir şey bu. Bütün hatlarını belli edecekti.
Bu göğüsten düşüyor ama hatları da belli etmiyor yani. <laughs> Ben bunu şey diye düşündüm. Mesela altına topuklu terlik üstüne siyah blazer atarsan ya da bej. Oo, bej blazer bayağı güzel olur. İşte bir bahar günü işlerimi hallediyorum kıyafeti olabilir. Yani bayağı günlük olabilir. Bikini üstüne olur. Spor ayakkabıyla giyersin tek başına. Yazlık casual olur. Bilmiyorum, ben şeyim ya, bayağı arkasındayım bunun. Ama kendi bedeninizi alın. Yapışırsa yapışsın canım, Allah Allah. Onu demişken bu arada aslında şey çektim. 3 günlük askeri diyet videosu çektim. Ama Ramazan'dayız diye paylaşmıyorum. Onu böyle birkaç hafta sonraya paylaşayım diyorum. Çünkü yani düşünsene, Ramazan'da insanlar oruç tutuyor, işte yokluk çekenlerin halinden anlamaya çalışıyor. Ben greyfurt yiyorum diye ağlıyorum falan, böyle çok çirkin geldi yani. Onun için <laughs> sonra koyacağım onu. Devam. Şimdi küçük bir bombayla karşınızdayım. Neden diyeceksiniz? Şimdi böyle bir elbise aldım. Tamam mı? Batik desenli, soluk renkler, böyle waffle kumaş. Kumaşı iyi değil ama giydiğin zaman yakmıyor ve kaşındırmıyor. Rahat yani. Orta kalınlıkta. Ne çok ince ne çok kalın. Fakat ben bedenimi aldım ve söylemem lazım ki bir, beli çok bol, geri kalanı tam oturuyor. İki, boyu çok uzun. Ve üç, şimdi bombam geliyor. Hazır mıyız? Hello. Bu ne bu? Trendyol'sun sen. Bu ne? Niye bu dikiş yok? <laughs> Niye sökülmüş şey yolluyorsun? Ya özellikle geri vermedim çünkü dediğim gibi gerçekten uzun. Rengime ne oldu? Dediğim gibi boyu çok uzun. Onun için zaten her şekilde terziye gidecek ya da hani her şekilde bir dikim işlemi uygulanacak. Dedim orayı da ya ben dikerim. Bir tane el makinesi aldım da çok harikaymışım gibi, feci yetenekliymişim gibi bu konuda bir de el makinesi aldım. Ya onunla düzeltirim diye düşünüyorum ya da terziye veririm, o halleder. Dolayısıyla geri yollamadım ama rezillik. İlk alışverişte aldığım ve iade etmediğim <laughs> son parça bu. Her şeyle uymaz mı? Bak bir düşün, bir düşün. Desenli etek de, desenli şort de, kot herhangi bir şeyde. Var ya, saten etek falan. Üf, yani yazın bu üstümde parçalanacak muhtemelen. Hep bunu giyeceğim. Evet, çok cüretkar bir dekoltesi var ama kusur belli etmiyor o dekolte. Yani böyle insanın gözünü rahatsız edecek bir açıklıkta değil. Böyle çizgi olarak bir dekolte var. Hele yazın zaten onu görmeyiz bile biz. Böyle kendinden çizgili, işte yani penye mi desem artık kesin polyesterdir de. Dur ona da bakalım. Göremiyorum.
Şok! %50 pamuklu, %50 polyester. Oo. Şimdi bu alışverişte aslında bir tane beyaz kot vardı. Ama hangi akla hizmetse ben biraz büyük almışım. O da bol kesim yapılmış. <laughs> Var ya yani Michael Jordan'a ver giyer. Çok net. Nedenini anlamadığım bir şekilde 2 metre falan bir bacak boyu ve bel aha böyle leğen gibiydi. Öyle olunca dedim ki ben ne yaptım? Geri gönderdim onu. Sonra o arada bir böyle bir kupona denk geldim Milla ile ilgili. Diyor ki işte mesela 350 liralık şeyi eklersen sepete 175 lirasını ödemeyeceksin. Aa dedim, <laughs> hemen değiştireyim o zaman. Beyaz pantolonu iadeye bastım. Sonra başka bir beyaz pantolon buldum. O hatta bir tık daha uygundu. Onu işaretledim. Sonra 350'ye tamamlamak adına bir elbise gördüm. Bak şimdi keten görüntüsü var. İncecik, sırt dekolteli, böyle mini bir elbise. Ya bu ışık nedir ya? Şimdi buradan bakınca içi gözüküyormuş gibi. Hani buradan konuşsam da görürsünüz sanki beni. Ama üstüne giyince öyle değil. Yani gidip de koyu renk çamaşır giymediğin sürece bu içini göstermiyor. Üstüne bir şey giymene gerek yok çünkü şuradaki dikiş, yani şurada normalde iki tane dikiş olur ya, onu yapmamışlar. Dolayısıyla bu bir bastırıyor. Hiçbir şey gözükmüyor zaten. Bir de iki katlı. Öyle olunca hani rahatlıkla giyebiliyorsun bir şey belli olmadan. Alt tarafta da büzgü olduğu için bir şey gözükmüyor. Gözükse de anlaşılmıyor çünkü o büzgünün yarattığı koyulukmuş gibi duruyor. Hayatımda bu kadar rahat bir şey daha giymedim. Ve nasıl nezih duruyor, nasıl tatlış. Bunu ekleyince ben bu elbise artı beyaz kot oldu sana 190. Ya elbisenin kendisi o kadardı neredeyse. Harika bir kampanyaydı var ya. <laughs> Şansıma hala şoktayım. Bir de şimdi bahar indirimi geliyor ya. Bu video tam zamanında çıkacak bence. Bunlara bir bakın. Aşağıda linkler bu arada. Benim için alışverişin yıldızı beyaz kot pantolon. Onun için onu sona bırakıyorum. Ve size Milla olmayan 3 tane, 4 tane ama 3 tane şey aldım. Onları göstereceğim. O parçaların hepsi Holly Lolly'den. Çünkü indirim yapmışlardı ve denk geldi. Birincisi bu. Eminim ki bunu bütün influencerlarda görmüşsünüzdür. Ben genelde grisini gördüm. Ama sanki bej ten rengime daha fazla uyacak gibi geldi. Tek bir şikayetim olabilir. Keşke buraya o tellerden konsaymış. Böylece hani daha sağlam dururdu diye düşünüyorum. Şimdi böyle birazcık havada duruyor. Büyük olmayan bir dekolteden mahrum Muhtaç. Fuck. Aa, bulamıyorum ya. Kurban gibi bir şey ama meyli. Neyse, eğer benim gibi büyük olmayan bir dekolteye mahkumsanız, bulamadım çünkü kelimeyi, bu onları istediğiniz boyutta gösterecektir. <laughs> Altına eşofman da giyseniz efor sarf etmişsiniz gibi gösteriyor. Komşular benden nefret ediyor muhtemelen şu an. Diğerine geçiyorum. Böyle İspanyol kollu bir şey almak istedim. Bunu gördüm. Bunu zaten ben bir şeylerde görüyordum sürekli. İşte özellikle Pinterest'te çok fazla gördüm. Belli ki başka bir markadan çakılmış ama çok güzel çakılmış. Baskısına bayılmadım ama ne de olsa yani fiyatı belliydi. Bir de modeli o kadar güzel ki baskısı çok da umurumda olmadı açıkçası. Bir de bu arada tabii kahverengi tonlarına taktığım için görünce atladım. Gerçi Pinterest'te gördüğüm herhangi bir şeyi Türkiye'de görünce atlarım yani. <laughs> Bir beden büyük aldım çünkü hani böyle bir İspanyol kollu ya. Böyle hani Eduardo havası olsun istedim. Anladınız bence beni. Bunu da bayağı bir şeyin üstüne giyebileceğimi düşünüyorum. Ama nedense bikininin üstüne giymek istiyorum. Çünkü bir de bikini aldım. Hem de kahverengi. Şu an çözemiyorum ama böyle bir bikini aldım. Şurada fotoğrafını görürsünüz zaten. Nasıl sığacağım bilmiyorum. Yani o askeri diyetini de totomu kaldırayım da artık kendim için bir şeyler yapmaya başlayabileyim diye. Hani onu yaptıktan sonra zaten her şeyi yaparım gibi geldi. Doğruymuş. Onu yapalı ben 2 hafta, 3 hafta falan oldu. 3 haftadır ölümüne spor yapıyorum ve çok sağlıklı yiyorum. Çünkü o askeri diyet beni bozdu. Yok yani akıl sağlığı falan bırakmıyor insan. Çok enteresan bir şey. Yani sonuç olarak her şey, bütün o kilo verme çabaları şu bikiniye sığmak için. Ya sığıyorsun da öyle şey gözükmüyor, güzel gözükmüyor. Yani formunda olmak zorundasın. Çok açık çünkü. Ama başka türlü de iğrenç lekelerle yanıyorsun. Onun için açık bir şey alacağım dedim bu sene, aldım. Neyse. Dolayısıyla bunu tabii ki giyip göstermiyorum. Ve sıra yıldızımızda, çünkü son parçaya geldik. Beyaz kot pantolon. Bayağı palazzo kesim ve kahverengi dikişli. Ekru sanki. Yani kırık beyaz gibi düşünün. Aşırı hoşuma gitti. Yani senelerdir niye ezmişim ben beyaz pantolonları? Niye böyle yargılı bir insanım? <laughs> Moda olana kadar hep vıy vıy vıy. Moda olunca ay harika. Herhalde dünyadaki hani böyle düz kot pantolondan falan sonra en çok yönlü parça bu olsa gerek. Çünkü bunun üstüne büyük annemin eşarbıyla bir büstiyer bile yapabilirim. <laughs> Yani Mesela ya oradan bana şimşek atıyor şu an. Yarın yağmur bekleyin. Şöyle hani bunu büstiyer yapıp sırtı açık, bağlamalı, strapless falan. Bunun üstüne giymeyi düşünüyorum. Pardon ama her şeyi giymeyi düşünüyorum. Motorhead tişörtümü de giymeyi düşünüyorum. Kış gelsin üstüne beyaz kazakla da giymeyi düşünüyorum. Üf. Üf. Sanırım bu haftada bu kadar. Umarım benim döndüğüme sevindiğim kadar siz de benim döndüğüme sevinmişsinizdir. Çünkü ya bunu söylemek zorundayım. O yazdığınız yorumlara, mesajlara falan ben ölürüm ya gerçekten. Yani bir içerik üreticisinin en büyük motivasyonu, en büyük şansı ve yani sahip olabileceği en güzel şeysiniz gerçekten. Artık video gelmiyor mu? Haftada bir geliyordu ne güzel, özledik bilmem ne falan. Bu... Ya onları yazan parmaklarınızı tek tek ısırırım. Gerçekten ben de çok özledim. Haftaya görüşürüz. İyi Trendyol. Oh. Ama sanki